Hepinize merhaba dostlar. Bugün Arjantin Mendoza'da bir pazar yürüyüşüne çıktım. Şu an alışveriş yapmak için süpermarkete doğru gidiyorum. Size de çekmek istedim, böyle etrafı göstereyim dedim. Videoya böyle başlayayım dedim. Şu an Arjantin Mendoza'da Lujan de Cuyo diye bir semtteyim. Çok sessiz, sakin. Bugün pazar olduğu için bir de. Ayrıca şu an saat 2:30. Normalde bu saatlerde etrafta zaten insan zor bulunuyor. Şöyle gidelim. Genel olarak zaten pazar günleri her yer kapalı olur ve insanlar dinlenmeye çekilir. Hafta içi de olsa bu saatlerde insanlar dinleniyor yine. Ve ayrıca şunu da belirteyim. Gördüğünüz gibi mesela burada Arjantin'in bazı şehirlerinde yaşam alanları, böyle mahalleler bu şekilde. Arjantin'de bazı mahalleler böyle, genelde yatay yapılaşma var ve geniş caddelere sahip, sakin, huzurlu mahalleleri var. Mesela ben Cordoba'dayken yine böyle bir mahallede yürüyordum. Orası biraz daha lüks bir mahalleydi. Ve mahallede sürekli bekçiler dolaşıyordu motorlu ve şüphelendiği kişileri takip ediyorlardı. Hatta kamerayla falan da izleniyordu. İzlendiğini düşünüyorum kamerayla da. Beni de hatta durdurdular. Çünkü ben de elimde kamerayla geziyordum. Ve polis sürekli, yani bekçi sürekli peşimden gelip takip etti ve beni durdurdu. Bana bir şeyler sordu. Bana birkaç soru sordu. Telefonla anlaşmaya çalıştım işte, anlattım da durumumu. Arkamda da bir tane motorlu görevli beni takip ediyor sanırım. Burada güvenlik, insanlar çok rahat evlerini, kapılarını açıp bırakabiliyorlar. Bildiğiniz o diğer Arjantin mahallelerinden farklı, Brezilya'dan farklı. Burada insanlar daha rahatlar.
Sanırım böyle güvenlik sürekli dolaşıyor. Hatta böyle karşıda bir tane var. Böyle bu şekilde mahallede tur atıyorlar. Galiba burada bu şekilde güvenlik sağlanıyor. Şöyle mahalleyi tekrar göstereyim. Çok güzel bir mahalle. Harika. Motorcu da bizi takip ediyor. Evet, dediğimiz gibi abi bizi durdurdu ve ben söyledim ben arkadaşım burada diye. Video çekiyorum YouTube için. O da tamam dedi. Yani çok anlamıyorum ama böyle bu şekilde güvenlik önlem alıyor mahallede özel olarak. Özel güvenlik durumumu. Ve her saat bu bekçiler her sokağın başında bulunuyor. Bu şekilde güvenliği sağlıyorlar. Çünkü orada evlerin girişi de böyle demir ile çevrili değil veya çok güvenlik önlemi alınmıyor. Aynı Amerikan tarzı. Etrafı duvarla çevrili değil. Bu yüzden insanlar dışarı falan çıkarken bile kapıyı kilitlemeden direkt çıkabiliyorlar. Çok rahat bir şekilde yaşıyorlar. Herhangi bir güvenlik sıkıntıları yok. Arjantin genel olarak da zaten güvenlik açısından mesela burada tel örgü falan var ama hani bu normal olağan şeyler de Brezilya'da bu daha katıydı güvenlik önlemi. Ve evler böyle hoş, güzel yani. Yalnız çevre düzenlemesi gerçekten iyi. Belediyeleri iyi çalışıyor herhalde. Bu Brezilya'da, Arjantin'de ben çok beğendim. Sokakları, caddeleri, kaldırımları, parkları. Şimdi markete gidiyorum. Markette size biraz da fiyatları göstermeye çalışacağım. Ancak Mendoza'ya geldiğimde fark ettim ki Mendoza normalden bir iki kat pahalıymış Arjantin'in ortalamasından. Şimdi markete gidelim. Markette bakalım. Dostlar, ben eve geldim şimdi. Markette fiyatları çekemedim. Markette izin vermediler. Bu arada eve geldiğimde Ariel'in arkadaşları da burada. Onları da tanıtayım. Jesus ve Yanini burada.
Sí, señor.
Hi guys.
Hi.
<laughs> Ariel de burada.
Hello.
Aldığım ürünler de burada. Media Luna buranın ünlü tatlısı. Kıyma aldım yarım kilo. 12'li yumurta aldım. Sivri biber, domates, portakal ve soğan, bir de ton balığı aldım. Hepsi toplam 15.3 dolar tuttu. Yani 15.300 peso ama 1 dolar 1000 peso olduğu için bunu 15.3 dolar olarak düşünebilirsiniz. Fiyatlar böyle. Mendoza'da fiyatlar biraz pahalı normalde. Average Arjantin'in ortalamasına göre biraz daha pahalı. Normalde bundan daha az tutması lazımdı yarı yarıya. Ama Mendoza'da biraz pahalı. Şimdi dışarı çıkacağız. Beraber gezeceğiz Mendoza'yı. Hadi dışarıda görüşürüz. Dostlar, şimdi Mendoza'da Park San Martin'e geldik. San Martin Parkı. Hep beraber. Büyük bir parkmış burası. Bugün pazar olduğu için park bayağı dolu görünüyor şu an. Bütün Mendoza buraya gelmiş.
Por ejemplo, el alemán o el otro.
Bu arada hiçbiri İngilizce bilmiyor. Hepsi İspanyolca konuşuyor. Ben de telefonla katılmaya çalışıyorum ama direkt konuşamamak kötü bir şey.
Estoy caliente.
İspanyolca öğrenmek lazım. Bayağı zorlanıyorum o yüzden. Anlayamıyorum ve konu dışında kalıyorum genelde. Ben size şöyle parkı göstereyim. Aileler burada. Bayağı kalabalık bugün.
Eso era un rosedal.
Parkın içinde şimdi büyük bir göl var. İnsanlar masalarını kuruyor buraya.
Ajá.
Aileler geliyor pazar günleri. Şöyle göstereyim. Burada bir tesis var. Spor tesisi.
Está todo ahí.
Onun bahçesi. Ağaçlar bayağı büyük zaten. Aşağıdan gideceğiz. Göl çok durgun. Ağaçlar da bayağı büyük, güzel ağaçlar var. Gölün etrafında yürüdük. Burası da gül bahçeleri varmış ama şu an gül yok. Sadece gül bahçesi olduğunu söylediler. İnsanlar ailecek gelmiş buraya. Her yer dolu böyle. Park kocaman. Ve ağaçlar harika, güzel yapılmış park. Hem tropikal ağaçlar var hem normal ağaçlar var. Bizim ülkemizdeki gibi. Burada galiba kanoda yapılıyor su sporları. Göl bayağı büyük. Evet, burada güller var bu tarafta.
Burası bayağı gül bahçesi. Güzel. İnsanlar mate içiyor. Balık tutuyor. Rengarenk güller var burada. Bayağı ileriye kadar gidiyor. Şehirde dolaşırken kimse yoktu. Şimdi de herkes parkta.
Todo lo que me sirva.
Biz de buraya kurulduk.
Son puertas que se pueden abrir.
İnsanlar da yolda yürüyor
El flaco está ahora
park boyunca. Bisikletle süren var. Pazar günü böyle geçiyor Arjantinliler için.
Sí, bueno, pero yo te digo con eso, cosas están de pronto. Quiero. Por lo que le entiendo, no sé si
Dostlar, bu arada konuşurken şimdi konu Arjantin'deki aile durumuna geldi. Jesus ve Yannis birlikte yaşıyorlar ama evli değiller. Parmağında yüzükler var. Fakat evli değiller. Hani sadece nişan yüzüğü gibi bir yüzük.
Evet.
Ve Jesus'un diğer parmağında da Yannis'in kızlarına olan bağlılığını göstermek için o yüzüğü takmış. Yannis'in iki kızı var. Jesus'un çocuğu yok ama evlenmeden de birlikte yaşıyorlar. Bu Arjantin'de çok genel bir durum. İnsanlar genellikle burada evlenmeyi tercih etmiyorlar. Bu daha çok yeni jenerasyonda bu daha çok geçerli. Yavaş yavaş bunların hayat standardı değişiyor. Evlenmeyi hiç tercih etmiyorlar. Yani ben burada bir sürü insanla konuştum. Hiçbirisi genelde evlenmiyorlar. Beraber yaşıyorlar ve bu yüzden birçok çocuk aileden, yani anne babadan ayrı olabiliyor bazen. Çünkü daha sonra ayrılma durumu da çok yaygın burada. Ayrılıklar da çok yaygın. Ama böyle hayat burada böyle. Onların kültürü bu. Bize farklı gelse de onların da böyle bir kültürü var. İlginç yani, bu genelde bütün Latin Amerika'da böyleymiş. Sadece Arjantin değil. Buradaki hayat bu şekilde.
Parkta bayağı insanlar var. Şu an bayağı kalabalık. Latin Amerika'nın en sevdiğim tarafı çok güzel parklarının olması dostlar. Arjantin'de sürekli gösterdiğim bu tezgahların kurulup satış yapılması burada da var. Bildiğiniz gibi Arjantin'de insanlar böyle sürekli gelir sağlamak için satış yapıyorlar. Bileklikler var burada. İnsanlar yiyecekten parfüme, hediyelik eşyadan bilekliğe ve antika eşyalara kadar her şeyi satıyorlar. Buradaki çeşme kıtaların çeşmesi diye geçiyormuş. Fransa tarafından buraya gönderilmiş ve burada çeşme yapılmış. Fransız tarzı bir çeşme. Parkta böyle bir trafik yolu var, araç yolu var ve gerçekten güzel bir yol. Dostlar, bu parkın girişinde şöyle bir kapı var. Bu kapı ve buradaki Marly atları diye adlandırılan anıtlar Fransa'da orijinalleri bulunan Marly atlarının ve bu kapı da yine Fransa'dan, orijinalleri Fransa'da bulunuyor ve bunları Fransa'dan hediye olarak gönderilmiş buraya. Yani burası bir Fransız tarzı bir anıtlar olduğu bir park. İspanyolca'da bira cerveza, cerveza diye yazılıyor ama Türkçedeki gibi burada Mendoza'da da biraya birra deniyor. Burada da bira servisi ediliyor.
Evet dostlar, Jesus ve Yannis'e çok teşekkür ediyoruz. Thank you. Gracias.
Gracias a vos.
<laughs> Gracias.
Gracias tonight.
Mucha suerte.
Like.
Sí, espero que te haya gustado un poco Mendoza.
Like, yeah. <laughs> Ne dediklerini anlamadım ama çok teşekkürler bugün için onlara. Gerçekten bizi güzel zaman geçirdiler.
Muy bien.
Bye bye, ciao ciao guys.
Bye bye.
Chao.
Evet, bugün de böyle bir videoyla kapattık dostlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Bay bay.